Hepinize yeni bir vlogla merhaba diyorum. Ee, bugün ne? Arefe. Ee, yarın bayram. Ee, şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun diyorum. Kutluyorum herkesin bayramını. Allah'ım nice nice bayramlar göstermeyi nasip etsin sağlıklı, sıhhatli bir şekilde.
Arkadaşlar ben de bayramımızı kutluyorum.
Ee, biz e, kalktık, e, kahvaltımızı yaptık. E, makineyi çalıştırdım, çamaşırlar vardı onları aldım. Şimdi onları katlayacağım. E, ütü yapacağım biraz. E, ve bugün Arefe olduğu için e, ölmüşlerimize Kur'an okuyacağım. Yasin, Tebareke falan. E, onları okuyup e, onları bağışlayacağım. E, ve e, beni izleyen, e, beni takip eden e, bütün e, arkadaşlarıma, işte kardeşlerime, yani bütün herkesin de e, ölmüşlerinin ruhlarına bağışlayacağım. Rabbim inşallah Allah'ım kabul etsin. E, ölmüşlerimizin e, mekanı cennet olsun inşallah. Evet, Miray da yanıma geldi. Anne ben de bayramını kutlayacağım herkesin dedi.
Arkadaşlar bayramımız kutlu olsun.
Evet, büyüklerin ellerinden öpüyor Miray. Küçüklerin de, yani kendinden küçük olanları da artık gözlerinden öpüyor diyelim. Ee, evet, e, e, çamaşır katladığımı falan ütüyü göstermeyeceğim artık. Çünkü bol bol var yani e, ütü, şey çamaşır katladığım, e, ütü yaptığım videolar. Artık e, ne çekerim, ne eklerim onu bilmiyorum. Bayramla bütünleştirir miyim? Çok fazla bir çekim olur mu bilmiyorum. E, gerçi bugün e, yukarıya çıkmayı düşünüyoruz. Görümcem yukarıda, kayınvalidemlerde kaldı. E, onlar da e, yukarıda biz e, bir kesim yeri var. Hep birlikte orada kesiyoruz. E, kayınbiraderim, e, kayınpederim, biz ve görümcem. Herkes kesecek. E, şey kesiliyor. Etini alan sonra evine de alacak inşallah. Ondan sonra tekrar e, yukarıya çıkarız. Biz de yukarıya çıkacağız. E, inşallah Allah izin verirse. Kalır mıyız kalmaz mıyız onu tam bilmiyorum. Belki kalıp bayram kahvaltısını da orada yapabiliriz. Oradan inebiliriz ya da bilmiyorum artık nasıl olur. Zaman gösterecek yani. Ben de şu anda bir şey diyemiyorum. Evet, görüşürüz diyorum. Evet, şimdi yukarıya çıkacağız. Hazırlandık. Kahvaltıyı orada yaparız herhalde. Bayram sabahı hep birlikte. Ondan sonra da kurbanımızı kesip alıp ineriz.
Tıp kapağını hızlı. Hızlıya bastım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın asansörde kalınca buna basıyoruz. Ve birisini aramaya ihtiyacımız varsa buna basıyoruz.
<laughs>
Bu da açılma, bu da kapanma.
Kapat şimdi. Tamam.
Geç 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 geç.
Hadi.
Evet, biz yukarıya geldik. Şimdi bir şeyler atıştıracağız. Taze fasulye var. Tavuk yemeği var. Burada çorba var. Efendim aşkım.
Şey.
Burada pilav var. Burada da kayınvalidemin meşhurudur bu kızartması. Çok da güzel yapar. Biraz şimdi kızartma yiyeceğim ben. Ellerine sağlık onun da. Evet, şimdi e, yukarıdaydık demiştim herhalde. E, görümcemle birlikte börek saracağız. Şimdi görümcem yufkaları kesiyor. Ondan sonra sarma işlemine geçeceğiz. İç harcımız da e, ekşimek olacak. Ekşimeyi belki bilirsiniz, bilenleriniz vardır. Hani lorda deniyor. E, maydanozla birlikte onu karıştırdık. <clears throat> Burada da e, şey harcı yoğurtla sıvı yağ var. E, şimdi kesme işlemini yapsın görümcem. Ondan sonra sarma işlemine geçeceğiz.
Senin de aslan gelmedi bir kere. Ama ben de hep
Bayramın olmazsa olmazı.
Yani <laughs> bayram hazırlığı. Ha bu arada şeyi de göstereyim. Kayınvalidem de dolma sarmış. E, birlikte mi sardınız Büşra?
Yok.
Ha tek, tek kendi mi sardı?
Tek başına ben çocukla uğraştım.
Burada kayınvalidem dolma da sarmış. Zaten şey bir yorumda arkadaş yazmıştı, maşallah kayınvalidem dolma da şey yapıyor. Dolma yani boş vakit buldukça o sarmayı seviyor. Zaten lahanalarını da haşlamış geldiğimde gördüm. Et, e, kurbandan sonra e, kuşbaşı etle birlikte e, yine sarma yapacak inşallah. Ben tripodu bir yere koyayım, ben de başlayayım sarmaya.
Evet, kayın şey kayınpederim şimdi bize börek sarmayı gösterecek. <laughs> Evet, aşçıdır kayınpederim.
Kendisi emekli aşçıdır.
Şimdi nasıl sarılır göreceğiz.
İbrahim iri yaptım ya.
Onlar böyle yapıyor.
E aynı.
Evet.
Onlarınki daha farklı oluyor anne.
He, ama babam bol sardı ondan.
Evet.
Hı hı.
Pirak ola yapsın, pirak sen işliğine karışma.
Biz istedik ondan göstersin diye. <laughs>
Anne biz yokken o sana yardım edecek.
Evet, ikinci sarışı kayınpederimin.
Börekleri çok sık sarıyorsunuz.
Evet.
Sık sarmayın, içi rahat pişer. Bak böyle bu, çok sıkıyorsunuz böreği, kupkuru oluyor.
Tamam İbrahim Bey, öyle yaparız. <laughs>
Evet, böyle iki tepsi böreğimiz çıktı. Birini şimdi pişirip yiyeceğiz. Yani börek sarılınca dondurucuya bizde fırsat kalmıyor. Hemen <laughs> pişirip yiyoruz muhakkak. Birini de yarın hani gelen misafirler olursa diye ikram etmek için, e, pişireceğiz. Burada da küçük hanım mama yiyor. Bay bay yap kızım. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Hadi bir gülüşünden yap. Hadi bir gülüşünden yap. Yok. Aa.
Hüsna.
Evet, bugün bayram. Herkesin bayramını kutluyorum. Mübarek olsun diyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. E, gerçi bu bayram mesafeli yani. E, bayramlaşmak da artık korona dolayısıyla uzak ara mesafeli bayramlaşılacak. Evet, kayınvalidemlerdeydik. Bu gece kaldık burada. Sabah kahvaltıyı çekecektim. Unuttum kahvaltıyı çekmeyi. E, şimdi dedim kutlayayım bayramınızı dedim. Eşim, kayınpederim, e, falan hepsi kayınbiraderim, e, kurban kesim yerindeler. E, bizimkinin şimdi sırasını bekliyorlar. E, bizim kurban kesilince alıp gelecekler. Etimiz gelince zaten öyle aşağıya ineriz. Ondan sonra, e, etleri kesme işlemleri olur. Kavurmamızı yaparız inşallah. Evet, bayramını kutlamak ister misin kızım? Kutla bakalım.
Ben, ben mübarek olsun arkadaşlar.
Evet. Büyüklerin ellerinden öpüyoruz. Küçüklerin gözlerinden öpüyoruz. Bay bay de yap aşkım.
Bay bay. Ab- abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, etlerimiz geldi. Evet, kurban etlerimiz geldi.
Ya biri de o arabanın aşağıdan geldi.